Telegrafa verin.
Emredersiniz.
Sizi öldürmeye yeltenen Türk'ü bile affettiniz. Kendi askerinizi nasıl infaz edersiniz? Temborona katalava müebbet verseydiniz.
Bitti mi?
Hem de istemedikleri suçları isnat ettiniz.
Yeter! Yaptığım şeyin hesabını verecek değilim sana asker. Haddini bilmezsen değil bir daha bu odaya girmek, o üniformayı rüyanda dahi giyemezsin. Daha önce de söyledim sana. Tarihte birçok savaş hainler yüzünden kazanıldı ve kaybedildi. Bu yüzden hainliğin affı olmaz. Boyunu aşan meselelerle ilgili düşünmeyeceksin asker. Sana ne emir verilirse onu yapacaksın. Anlaşıldı mı?
Bazen annem haklı mı diyorum baba.
Çık dışarı.
Emredersiniz. Kumandanım. Yenisini getir.
Çok mu içtiniz acaba? Biraz da su vereyim isterseniz.
İstemez.
Teğmen Leon.
Her yasa papano. Bırak.
Emredersiniz.
Leon?
Yıldız gözlü kız.
Gel.
Gir.
Kumandanım, Teğmen Leon'la ilgili bir durum var.
Ne durumu?
Teğmen kordonda vukuat çıkarmış.
Sen çık dışarı.
Ben alakadar olurum kumandan.
Sağ ol Cevdet.
Müsaadenizle.
Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sağ ol. Simirni. Bugün arkadaşımı feda ettim sana. Öyle baktı. Öylece baktı infaz emrini verdiğimde. Hiçbir şey demedi. İsyan etmedi. Bu mu senin arkadaşlığın demedi. Öylece baktı. Niye öyle bakıyorsun bana?
Ben... Ben çok üzüldüm.
Neden? Üzülme. Ben de üzülmüyorum. Asker üzülmez. Asker ağlamaz. Acımaz. Asker sevmez.
Teğmen.
Baba?
Kumandanım.
Küçük hanımı konağa götürün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.